Amazon yatırımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çiçek Sepeti 2007 senesinden beri, yani kurulduğundan beri yükselen grafiğiyle çiçek sektöründe ve dolayısıyla hediye sektöründe bir numara yükseldi. Büyümesi çok hızlı gitti kurulduğundan bu yana. Sanırım bu yüzden Amazon'un ve diğer yatırımların ilgisini çektik ama biz diğer bütün alternatifleri değerlendirdiğimizde Amazon'un teklifi ilginç geldi ve onlardan yatırım aldık.
Peki Çiçek Sepeti olarak bundan sonraki hedefleriniz neler olacak?
Çiçek Sepeti dediğim gibi şu anda çiçek deyince akla gelen ilk çiçek sitesi ve çok güvenilir bir marka. Çiçekte artık pek bir rakibimiz olduğu söylenemez çünkü çok iyi gidiyoruz. Bu başarısını çiçekten hediyeye kaydırmayı planlıyoruz ve yavaş yavaş bu planımızı gerçekleştirdik. Çünkü insanlar bizim siteye çiçek almak için geliyorlar ama esas niyetleri aslında bir doğum günü ya da kutlama için hediye almak. Dolayısıyla hediye deyince akla gelen her şey, işte bu bir mum olabilir, ev dekorasyonu olabilir, her türlü hediye olabilir. Bu alana genişlemek. Ayrıca geçen sene bu gurme kategorisini açtık. Bu da yenilebilir çiçekler. Yani işte kekten, kurabiyeden çiçeğe benzeyen ürünleri satmak. Bu alanda da büyümeyi hedefliyoruz.
Çok teşekkürler.